Hayır. Helal de. Oğlum çocuk çok güzel R attı bu arada da. Daha ne yapayım ben? Kanka peki.
Geri hemen. Uf, Enes'in kaşarinası nasıl ama? Bak bak bak, eşek oynayışı yemin ederim.
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Kanka ne yapıyorsun?
<laughs>
Stun attı kanka, ne yapayım?
Kanka oğlum. Mal vereyim mi?
Adamın R'si var. Geldim. Geldim kanka.
Baba geliyor!
Of sen şaka yapıyorsun.
Tuttum.
Kanka benim Azir ağır dedim sana kanka.
Güzel.
Çiçek.
Helal. Dur. Kanka böyle bir kombolama yok bu arada anasını satayım ya. Ve Yusuf çok güzel ulti atıyor harbiden. Azir'i iyiymiş bu arada Yusuf'un.
Diyeceğim biliyor musun? Bak bak.
Beni bekleyin. Beni beni. Ya amına.
<laughs> Kindred eşeği.
Ah be.
Var. Abi.
Bak bütün her şeyimi attım kanka. Sokacağım ama bunları yap oynayacağı şeye. Baksana canlara ya. Adam R'ye basıyor anasını satayım.
Adam R'ye basmasa ölmüştü.
Güzel oldu bence.
Yeter lan yeter! Yeter!